Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün ne yapacağız? Kehribar bir tesbihim vardı. Sürekli çekemiyoruz, kullanamıyoruz. Bunu bileklik haline getireceğim. Bu gördüğünüz şarjlı Dremel makinesi. Zımpara, delme hepsi var. Küçük matkap ucumuzla takıyoruz. Arkada alyanı var. Bu şekilde sıkıyoruz. Kehribar biliyorsunuz fosilleşmiş çam sakızlarından olan bir tesbih boncuk. Bunu kaldıralım. Ben birkaç tanesini yaptım. Deneme amaçlı. Ve diğerlerini size hemen göstereyim. Gördüğünüz gibi girmiyor. Çok küçük, normal ince iple yapılmış. Ben bunu misina ipe bağlayacağım lastikle. Gördüğünüz gibi hemen deliyor zaten. 3 kademesi var matkabımızın. Küçük hobi matkabı. Çok güçlü değil ama böyle ufak tefek boncukları şeyleri deliyor. Gördüğünüz gibi. O lastik misina. Bu şekilde. Hepsini deleceğim. Bileklik haline gelecek. İşlemin sonunda olmuş halinde göreceksiniz. İşte yani gördüğünüz gibi hemen delini veriyor. Fazla uğraştırmıyor.
Gördüğünüz gibi bitti. Ucuna da gümüş bağlıyorum bir tane. Ortasına karışmasın diye. Değişik bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.